Hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir EAFC bölümünde sizlerleyim. Gene çılgın paketlerimiz var. Başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. Önümüzdeki hafta sadece bir hafta boyunca Türkiye'de olacağım. O yüzden video gelmeyecek arkadaşlar. Döndükten sonra kaldığımız yerden tam gaz devam edeceğiz. Bu arada nasıl ki paket açılışlarında bir Best of serisi yapıyorsam attığım golleri de ara ara artık Best of serisi gibi toplamaya başladım. Attığım goller derken acayip gollerden bahsediyorum tabii. Onlarla ilgili de yer yer video gelecek muhtemelen arkadaşlar. En azından oynanışla ilgili de bir şeyler görmüş olursunuz. Şimdi güzel paketlerimiz var. 85x4, 85x2 var. 3 tane. Bir tane 84 plus tek oyuncu var. 81x11 var. Çıtır Çerezo. 84x5 3 tane var. Arka tarafta henüz daha yapılmayı bekleyen birkaç tane daha 85x2 ve 84x5 var. Ne kadarını yaparız bilmiyorum ama Hero pickleri, kahraman oyuncu seçimlerini yapacağız. Gerçi şöyle de bir şey var arkadaşlar. Yani o artık benim kadroma girebilecek adamlar belli. Gerçekten hani Ture'de, Ramirez'in de hangi versiyonu olursa olsun kadroya girme ihtimali çok düşük benim orta sahamda. Ama tabii ki bir Ginola, Şampiyonlar Ligi kartı Kompany veya Lucio. Özellikle ben bunları bekliyorum aslına bakarsanız arkadaşlar. Tabii ne çıkar ne çıkmaz, en kötü fodder'lık bir şey alırız. Açıkçası 81x11'den başlayacağım. Çünkü biraz alt fodder'ım azaldı abi. Türkiye'ye gideceğim için bitmek üzere olan bazı görevleri hızlı hızlı yapmak için bayağı bir adamımı bitirdim. Hemen abi hiç zaman kaybetmeden başlayalım. Kopya vermezsem memnun olurum. Marta. Evet, kopya vermedi. Veya yüksek oyuncu isterdim ama arkadaşlar dediğim gibi bakın görüyorsunuz. Alt oyuncular bayağı yok. O yüzden çok da kötü olduğunu söyleyemem bunun. Şimdi ben 84x5'ten gireceğim abi olaya. Oo! Yeni adam. Bu Kundananji mi? Kundananji. Evet. Kundananji aldık. Fena değil. Çok çıkıyor arkadaşlar geleceğin yıldızları kartları. Ama Kundananji hiç çıkmadı. Kopya Müller'imiz var. Hiç önemli değil. Şimdi zaten onu Hero Pick'in ilk görevine basacağım. Hero Pick'in ilk 84'lüğünü yaptık abi. Hemen şu satılabilir paketi açalım. Ondan sonra 84x5'ten devam. 84'ler de tam bitti biliyor musunuz? Şu an Müller'i toplayınca bir tane 84'üm var.
Evet, kaldığımız yerden devam. Bir 84-5 daha. Yalnız haftanın oyuncusuna da ihtiyacım var abi. Oo, Leva mı çaktın bize ya? Güzel, güzel. Double walkout değil ama güzel. Kane'im de vardı. Yüksek fodder'lar güzel güzel biriksin ama bunların kopyalarını çıkartma bana. Yani şom ağzımı açmış olacağım ama hiç de fena gitmiyoruz. Abi haftanın oyuncusu istiyorum lütfen. Cross. Cross var galiba. Double walkout. Diani. İyi gidiyoruz. Abi Marta gene mi geldin sen de? Bumerang gibi çıktın ha bu defa. Evet arkadaşlar. İlk hero pick'imiz geldi. Aslında yan yana açmak daha güzel oluyor ama. Hadi bakalım rast gelsin. Yapma be oğlum ya. Vallahi Okocha'yı oyunun ilk zamanları satın alıp kullanıp tekrar satmıştım arkadaşlar. Yani Solskjaer'i, Dudek'i tabii ki de almayacağım. Ya aslında Cordoba'yı yani değişik bir stoper olarak kullanma ihtimalim olmayacak ama yedek olarak veya görev için kullanabilirim. Şu an çok kararsız kaldım. Evet arkadaşlar, tekrar bir kontrol ettim. Şu an Cordoba Okocha'nın fiyat olarak iki katı ama gerçekten takımda yeri olmayacağı için ben gene Fodder'a gidiyorum abi ileride basarsam diye. O yüzden 88 Okocha'yı alıyorum ama daha güzel beklentilerim vardı. Evet. Bu arada çok merak ettim abi. Kundananji'nin fiyatını merak ettim. Bir aksiyonu yokmuş. Özelliklerine de bakalım. Zayıf ayak 5 yıldız. Severim 5 yıldız zayıf ayağı. 1.75 boy aslında çok kısa değil. Sürati çok iyi. Driblingi hiç fena değil. Gücü de güzel. Bitiriciliği de hiç fena değil. Ya aslında kullanılabilecek bir oyuncu. Bir de ben amansıza çok önem veriyorum arkadaşlar. Takımın birçoğu amansız. Ve aynı zamanda havacı da var. Buna da çok önem veririm. İkisinin de olması zaten Trivela'ydı, ilk dokunuştu vesaire. Acayip de top sürer bu aslında. Bayağı iş yapar. Fiyatına aldanmayın. Şu paketi patla... Oğlum güzel satılabilir. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Aa yok. Markete gittim anasını satayım. Aa gitmemişim lan markete. Oo, ne yaptın? Ne yaptın? Satılabilir bu.
Arkadaşlar inanamıyorum. Az önce ne düşünüyordum biliyor musunuz? Ya ulan bir tane sağlam satılabilir bir oyuncu gelmedi. Hani bir kere Scholes açtım. Thunderstruck, o da en ucuzdan 89 binden gidiyordu. Abi ilk görünce bir an pakete kafam gitti. Sonuçta ara KKG'lerden aldığımız için bunu yarısı gümüş yarısı şey mi lan, ikon değil galiba derken inanamıyorum ya. İnanamıyorum abi bu işe. Yani abi ne diyeyim ya. Ronaldinho'dan sonra bu bir haftalık Türkiye tatili öncesi inanılmaz bir şey oldu. Şu an bu oyuncu oyunun en iyi stoperlerinden biri ve arkadaşlar yani ben bunu satayım mı satmayayım mı bilemiyorum şu an. Çünkü satarsam çok büyük para. Arkadaşlar oğlum ağzım dolandı lan. Hani Ronaldinho'yu açtık biliyorsunuz. Zaten videolarda, diğer videolarda göreceksiniz. Şimdi üste müste koymuşumdur veya video sonunda göreceksiniz. Ama Ronaldinho, satılamayan Ronaldinho ve ilk 11'de oynuyor. Abi inanılmaz bir şey bu ya. Ya bu inanılmaz bir şey ya. Yalan yok. Çok açık bir şekilde söyleyeyim arkadaşlar. 92'lik KKG'den aldığım Maldini'den çok aşırı memnun değildim. Ama bu başka bir şey abi. Yani şu an çok pahalı, ne yapsam bilmiyorum ya. Bunu düşünmem gerekiyor. Sürati çok iyi. Agresiflik öbür karttan biraz daha yüksek tabii. Yani ya bunun üzerine konuşmaya gerek yok abi. Özelliğini bile göstermeye gerek yok. Ya bu inanılır gibi değil ya. Vallahi inanılır gibi değil. Hayaller kuruyordum. Diyordum ki lan acaba buradan 95'lik Ronaldinho çıkar mı? Sonra düşünüyordum lan bende 94'lük Ronaldinho var zaten. Yani hani tamam yüksekleri çıkmaz, bari Roberto Carlos çıksın. Abi inanılır gibi değil ya. Bu çok acayip diye. Oğlum ya hiçbir şey açmaya gerek kalmadı başka. Ya şunu açayım bari ya. Oğlum yani arkadaşlar bu zamana kadar ki abartısız, istisnasız en bomba video oldu bu. En bomba. Çünkü bakın Ronaldinho'yu bildiğiniz gibi Best of serisi olarak koymuştum. Kanlı canlı videoda açılmamıştı o. Vay arkadaş ya. Vay arkadaş ya. Ay ay. Yapıştır oğlum. Geleceğin yıldızları geliyor. Ha bu yok, bir dakika. Double walkout. Paredes. Diğeri kim? Lamptey. Abi bu da iyi. Oğlum biz ne yapıyoruz ya? Biz şu an neyin kafasındayız abi? Biz 85'lik şeyde geldi. Çok iyi gidiyoruz. Bu arada hatır sayılır bir fiyatı var. Çok ucuz da değil, çok pahalı da değil. Rivals'ta arkadaşlar birkaç kere karşıma geldi. Ben bu Lamptey'nin 84'lük haftanın oyuncusu kartını çok kullanmıştım oyunun başlarında. Pire gibi baş belası ya. Vallahi baş belası. Dönüp dönüp gene buluyor seni yani. Evet. 85x2'ler.
Abi Hero'dan üzüldük. İyi ki üzülmüşüz. İyi ki o Hero'yu o zaman açmışız değil mi? Kante. Diğeri kim? Neuer. Kopya yok. Kopya yok, iyi. Diğer Hero'yu da yapacağım. Bu gazla yaparız artık. Ama arkadaşlar diğer 85x2'ye 84x5'i yapmayabilirim. Gerçi 84x5'in bir tanesini yaparım. TOTV de çıktı şimdi. Abi ben ne anlatıyorum ya? 10 milyonluk, 11 milyonluk satılabilir Maldini çıkmış. Ben ne anlatıyorum hala ya? Oğlum hala yemin ediyorum elim hafiften titriyor hala ya. Yani bu heyecanın yaşı yok. Pareo mu? Diğeri kim? En azından 85-85 gelmiyor. Arnold. 2.86. İkisi de yok şu an diyebiliyorum. Son 85x2'miz. Kopya verme. Mbappe çıkıyormuş falan. Renard ver. Olur. Bana uyar. Tamam. Diğeri kim? Paredes kopya. Tamam, zaten diğer hero'yu yapacağız arkadaşlar. Paredes'in kopya olması önemli değil. Oraya basarız. Evet arkadaşlar. Hero Pick'in 86'lık görevini yaptım ve az önce bu paketten geldi Maldini. Yani aklım durdu gerçekten. Bir anda paketi karıştırdım. Lan dedim bu yarısı gümüş yarısı şey miydi, o gümüş müydü neydi derken akıl tutulması ya. Vallahi akıl tutulması. Bir Ronaldinho açıyor muyuz Roberto Carlos buradan? Abi artık yani arşa çıktı. Olay arşa çıktı yani. Evet, bolca adam aldım ve tabii ki de umurumuzda değil artık. <laughs> Satılabilir bir Maldini'miz var. Bakalım buradan ne çıkacak. Oğlum buradan da Ginola çıkartırsan yıkarım ortalığı. Bir önceki Hero Pick'te de Tevez'le Sneijder çıkmıştı. Sneijder'ı almıştım. Değişiklik olsun diye. Sonuçta Tevez'i de kullanmayacağım. Şimdi gene Fodder'a gideceğim. Umurumuzda mı? Tabii ki değil. <laughs> Oğlum yemin ediyorum 8 kilo oldu ha. Yani neyin 8 kilo olduğunu anladınız ama 8 kilo oldu abi.
Ya geç oğlum ya. Geç oğlum ya bunları. Evet arkadaşlar. Bir tane 84x5 ile bu haftanın kapanışını yapmak istiyorum artık. Gerçekten ağzım hala kulaklarımda. Yani şu videoyu yayın abi. Bol bol paylaşın. İnanamıyorum. Yani böyle bir şey çıkacağını hiç tahmin etmiyordum. Satılabilir çıkması abi zaten efsane olan. Gerçekten o şanslı insanlardan biriyim sanırım. Duruyor, duruyor, duruyor. Bir şekilde turnayı gözünden vuruyor. Açık söylemek gerekirse bu zamana kadar açtığım bomba oyuncularla hiç paketler kötü çıkıyor diye artık yakınma hakkım da zaten yoktu. Daha da yok abi. Hadi şu 84x5 ile kapanışı yapalım. Abi o kadar artık olay yükseldi ki Saka geldi bu arada. Double walkout mu değil. Hani bastığımda ne renk göreceğim? Bu sefer kesin farklı renk göreceğim diyorum. Mid geldi daha iyi. Ya o kadar bir özgüven patlaması var şu an. Güzel. Az önce bastığım haftanın oyuncusunun aynısını aldım abi. Evet arkadaşlar, şöyle bir doğrulayayım. Artık keyiften böyle gittikçe kaydım, gittikçe kaydım, koltukta aşağı kadar indim. İnanılmaz bir paket açılışıydı. Yani yeni eklenen ikonların içerisinden en pahalı ikinci oyuncuyu açtım ki Ronaldinho'nun da pek bulunduğunu zannetmiyorum açıkçası arkadaşlar. 94'lük Maldini açtık. Daha önceden 93'lük Maldini de vardı. 3-4 milyon civarında. Bu inanılmaz çılgın bir rakam gerçekten. Acayip yani şu bir hafta boyunca Türkiye'de ben bunu çılgınlar gibi düşüneceğim. Satsam mı, satmasam mı, satsam mı, satmasam mı diye. Bakalım ne olacak. Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de bir like'ınızı alırım. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.